Tamam, hadi işinize bakın siz. Araçta hiç parmak izi çıkmamış.
Yani bu imkansız gibi bir şey.
Demek ki iyi temizlemişler.
Arabayı kimin bıraktığını tespit ettik.
Nereden buldunuz görüntüyü?
Şu karşı apartmanın kamerasına poz vermiş.
Oynat bakalım.
Bu kim? İlk kez görüyorum. Ali tanıdık mı?
Çıkaramadım vallahi. Karakola sormak lazım.
Ben gördüm bu çocuğu.
Ya, sahi mi? Nerede gördün abi?
O gün yanarken bulduğumuz arabanın yakınlarında geziyordu.
Ben de hatırladım. Uzaktan bize bakıyordu.
Aracı kullanan buysa kızı kaçıran da olabilir.
Hemen bulmak lazım bunu. Arda, bu görüntüden çıktı al. Elimizde fotoğrafı olsun herifin.
Tamam abi, hallediyorum.
Başka bir gelişme oldu mu?
Hayır, olmadı.
Günaydın. Burada mıydın?
Günaydın Rıza Baba. Haberler kötü. Şirket beklediğimiz ihaleyi iptal etmiş.
İptal mi? Şirket bu ihaleyi alınca İpek'i bırakacaktı. Şimdi ne olacak peki?
Ya almazlarsa kızımı öldürür bunlar.
Biz de operasyon için ihalenin gerçekleşmesini bekliyorduk.
Artık bekleyemeyiz. Yapın hazırlığınızı hadi.
Tamamdır. Buyurun oturun siz. Oturun.
Adamın ismi Cem. Sokak çocukları, kağıtçılar, hurdacılar. Kim varsa bağlamış kendine.
Ya çalıştırıyor ya besliyor. Kim bilir başka neler yaptırıyor.
Baya baya suç örgütü kurmuş. Sabit bir yeri yok mu bu herifin?
Karaköy'de bir adres öğrendik abi. Oraya gidiyoruz.
Ne oluyor be? Ah imdat! İmdat! Bırakın! İmdat!
Kıpırdama!
Tamam, ateş etme.
Kes lan sesini, dön arkana.
Polis, polis, polis! At silahını!
Durun, benim Coşkun.
At silahını!
At silahını!
Senin ne işin var burada?
Bunun peşindeydim, siz geldiniz. Şu araca bakın. İpek'in kaçırıldığı minibüs. Bu herifi de tam burada buldum.
Şşş, sen mi kaçırdın lan?
Nerede sakladın?
Ben kimseyi kaçırmadım.
Ha, gel bakalım aslan parçası. Konuşalım seninle biraz.
Ben kimseyi kaçırmadım.
Yorma nefesini, yorma. Hadi.
Bugün sabah saatlerinde Halit N'nin inşaat firmasının merkez binasına asayiş ekipleri tarafından baskın düzenlendi. Baskında Yönetim Kurulu Başkanı Halit N. başta olmak üzere holdingin tüm ortakları ve yetkili yöneticileri gözaltına alındı.
Gel gel. Geç, geç. Geç, otur.
Bekir'in kızını mı kaçırmışım ben? Bu ne biçim iftira ya? Bekir'in kızı olduğunu bile yeni öğreniyorum.
Kendi iddiasına göre Bekir Bey'i ihaleden vazgeçirmek için yapmışsınız.
Külliyen yalan. Ne kızdan haberim var ne de Bekir'den. Ben kendi halinde bir adamım. Niye taktınız bunu bileğime?
Müvekkilim birçok defa vergi rekortmenleri listesine girmiş saygın bir iş adamıdır. Böyle dayanaksız iddialarla burada bulunmayı hak etmemektedir.
Müdürüm, ihale de ertelendi. Neyle aldınız beni? Neyle tutuyorsunuz? Benim ne derdim olacak Bekir'le anlamadım ki.
Ne işin vardı geçen gün o yanan arabanın orada?
Orası benim mahallem. Gezmek için izin mi alacağım? Ya sizin ne işiniz vardı?
Lan oğlum ukalalık etme. Gri sedan arabadan inmişsin. Devriyeler görmüş. Elinde kamera görüntülerin var. Her tarafı da silmişsin.
Bunlar da mı yalan Cem?
Arabayı boş buldum. Anahtar üzerindeydi. Bir tur atıp sonra da bıraktım.
Oğlum bari destekli yalan at lan. Parmak izlerini niye sildin o zaman?
Neyse esas konuya gelelim. İpek Altın nerede?
Bilmiyorum.
Niye? Sen kaçırmadın mı?
Alakam bile yok. Adını bile yeni duydum.
Her şeyi de ilk kez duyuyorsun ha.
Peki bugün ne işin vardı otoparkta?
Bir arkadaşa bakıp çıkacaktım.
Dalga mı geçiyorsun lan bizle? Ha? Bak burada kaç kişiyiz. Seni dinlene dinlene döveriz oğlum. Kaşınma.
Kız nerede Cem? İtiraf et bitsin şu iş hadi.
Ne kızı kardeşim ya? Yemin ederim alakam yok. Kaçırmadım ben kimseyi.
Bak, İpek'in fuları bu. Kız kaçıran araç bu galiba.
O zaman hurdayı niye yaktılar?
Bizi oyalamak için. Esas aracı otoparka sakladılar. Yanan aracı da önümüze koyup yem attılar. Biz de bir güzel yedik.
Halit'i elimizde tutacak bir delil yok. İnşaat şirketi masum görünüyor Bekir.
Ya yalan söylüyorlar. Kızımı kaçırdılar. Daha kaç kere anlatacağım.
İyi de bir tane delil yok Bekir. Ne cep mesajları, ne kıza dair bir iz. Hiçbir şey yok.
Efendim? Evet.
İçeride söylemek istemedim babam. Bir kadın cesedi bulduk. Bekir'in kızı olabilir. Eşkal tutuyormuş.
Tamam.
Hadi ben kalkayım artık. Hesabı bıraktım buraya.
Yok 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 yok. Olmaz öyle şey. Çaylar benden dedik. O parayla ufaklığa çikolata falan alırsın benden.
Ufaklık mı? Sağ ol.
Al al paranı al paranı.
Cesedi koşuya çıkan gençler bulmuş.
Yüzü tanınmaz halde.
Tamamen yanmamış sanırım.
Yok abi, garip olan da o. Sadece yüzü, elleri. Bir de dişlerini sökmüşler. Pardon. Alo.
Öldürdüğün biriyle niye bu kadar uğraşırsın abi?
Bulan tanıyamasın diye ya da bulunca başkası sansın diye.
Bu arada cesedin üstündeki giysiler İpek'in kaçırıldığı gün giydikleriyle uyuyor.
DNA testi olmadan bu iş çözülmez. DNA testinin sonucunu beklemek zorundayız.
Bunu laboratuvara bırakır mısın?
İyi günler. İyi günler.
Bu DNA testi nereden çıktı?
Kayıp vakalarında standart işlemdir. Buyurun.
Yoksa ceset falan mı buldunuz?
Siz bunları düşünmeyin.
Ya doğru söyleyin ne olur. Kızımı mı buldunuz?
Siz beni dinleyin.
Tamam.
Susun siz.
Ulan Halit ne yapıyorsun sen herifsiz?
Bırak Bekir.
Ne yapıyorsun sen ya? Ulan geberteceğim seni. Ben de seni geberteceğim.
Siz beni dinleyin. Ben halledeceğim. Sakin olun lütfen. Lütfen.
Memurlar ayırmasa cinayet çıkacakmış. Bu adamların derdini çözebilen var mı? Bu hırs mı, para mı, nedir bu?
Ben daha anlayamadım baba.
Halit'e dokunamadık. Elimizde delil yok.
Şüpheliyi getirdim başkomiserim.
İyi yaptın. Bak Rıza baba, bu arkadaşa da dokunamadık. Delil yetersizliğinden bırakmak zorundayız.
Ama senin içine pek sinmemiş anlaşılan bu ha?
Ne yapayım başkomiserim? Sırf senin gönlün olsun diye gidip yatayım mı içeride?
Ne diyorsun lan sen ha? Ne diyorsun gerizekalı?
Usta tamam. Tamam, sakin.
Angıt angıt konuşma. Defol karşımdan. Oğlum götür şunu. Kıracağım bir tarafını yoksa.
Ha bu arada Cem, seni bir kez buldum, bir daha bulurum. Tek bir yanlışını görmeyeyim.
Sokak çocuklarını etrafına toplayan bu mu?
Bu baba bu. Her işe koşturuyor çoluk çocuğu.
Şşş. Dur bakalım dur. Sen gelsene bir benimle. Bitti mi burada işin?
Şimdilik evet.
Sen şu kartı al. Bana senin gibi muhbir lazım. Bir şey duyar ya da görürsen ararsın. Koy cebine.
Eyvallah.
Kızımı görmem lazım.
Aa, hayır ama lütfen beni zor durumda bırakıyorsunuz lütfen.
Nermin, Nermin gel buraya.
Hepinize Odessa'dan selamlar müdürüm. Memleket nasıl? Havalar nasıl, iyi mi? Buralar çok soğuk vallahi. Bildiğiniz gibi değil. Neyse, konumuza dönelim değil mi? Laf kalabalığı istemez. Peşime düşmüşsünüz, siz bilirsiniz. Ama bu saatten sonra ne ben oralara düşerim, ne de sizin eliniz kolunuz buralara uzanır. Ha yine uğraşacaksanız uğraşın. Siz bilirsiniz. Ama bence nafile. Mesut komiserim sakat kalmış. Duydum. İnanın çok üzüldüm. Ben onu geberttim sanıyordum. Kısmet değilmiş artık. <laughs> Hadi eyvallah.
Bir de dalga geçiyor namussuz. Rıza Baba ne diyorsun?
Selin, şu Interpol'deki arkadaşlara ulaştırır mısın şunu?
Hemen mi?
Evet hemen, lütfen.
Tabii. Haberleşiriz müdürüm.
Evet. Buyur başla evlat, seni dinliyorum.
Ya daha en başından benim dediğim gibi yapsaydık Salih şimdi elimizdeydi baba. Bizle böyle dalga geçmiyordu.
Evet, başka?
Mesut belki tedaviyi kabul edecekti. Bizle beraber ekipte olacaktı. Ya ayrılsa bile ona karşı mahcup olmayacaktık. Seni vuranı yakaladık kardeşim diyebilecektik.
Bitti mi?
Ya babacığım, bu kadar yıldır beraber çalışıyoruz. Dünyanın bir sürü yerinde görev yaptım. En iyi eğitimleri aldım. Ama senden öğrendiklerimi hiçbir şey değişmem. Ya bir bildiğin var da bana mı söylemiyorsun? Ne oluyor Allah aşkına? Ya biz bu adamı elimizden nasıl kaçırdık baba? Niye inat ettin böyle?
Benden yana bir ihmal görüyorsan ya da bir hata, bunu gerekli yerlere bildirirsin. Teftiş, soruşturma. Ne lazımsa gelir yaparlar.
Ya o ne demek baba? Aklımdan bile geçmez öyle şeyler.
Elimizde açık bir dosya daha var. Kayıp bir kız. Uzakta ya da değil, Salih hala yok. Yani işimiz çok Engin. Çok.
Hazırız müdürüm, buyurun.
İpek mi bu? Teşhis için mi geldik?
Mecburen. Biraz zor olacak ama yapmak zorundayız Bekir Bey. Açalım. Bir saniye.
Müdürüm?
Bekleyin. Efendim?
Müdürüm, ceset İpek Altın'a ait değil. DNA eşleşmesi şimdi geldi. Bekir Bey'den alınan örnekler o cesetle uyumsuz.
Tamam Bahar, geliyorum hemen. Gerek kalmadı. Ceset kızınıza ait değil. Rapor şimdi ulaşmış ekibe.
Allah'ım çok şükür ya Rabbim sana.
Gelin lütfen. İyi çalışmalar.
Sağ olun müdürüm.
Hadi geç otur. Sen kapıyı kapat, dışarıda bekle.
Peki efendim.
Nasıl çözdüler hemen cesedi? Hani ortaya çıkmayacaktı? O kadar işlem yaptım dedin.
Rıza babaların ekip işe girince ortalık karıştı. İpek'in DNA'sıyla karşılaştırıp çözdüler hemen. Zaman kazanacaktık, olmadı.
Ben bu iş olsun diye sana kaç para yağdırdım Coşkun? Haberin var mı?
Biliyorum ama ben de toz kaldırmadan çalışmaya çalışıyorum. Ben olmasam ekip sizi aldığında öyle kolay çıkamazdınız emniyetten. Kız ne olacak onu söyle şimdi bana.
Ne ölüsü ne de dirisi ortaya çıkmayacak. Bekir delirecek. Polis işin ucunu bırakacak. Hiç beklemediği anda çıkacağım Bekir'in karşısına. Bu iş ihaleyi falan geçti. Canını istesem canını verecek. Kuruşuna kadar alacağım elimden.
Ömrümden ömür gitti inanın ki. O örtünün altındaki İpek olsaydı ne yapardım ben ya?
Öyle bir şey olmadı çok şükür.
Peki başka bir iz yok mu? Bu Halitler değilse kim ne istedi benim kızımdan?
Merak etmeyin, olayın peşini bırakmadık. Bir gelişme olur olmaz arayacağız sizi.
Burada beklemenize de gerek yok Bekir Bey. Biz size haber vereceğiz zaten.
Tamam. Peki. Sağ olun başkomiserim.
Siz de sağ olun.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Nerede kız, içeride sağlamda mı?
Evet içeride abi. Merak etme.
Üstüne başına bir şeyler getirdim. Götür giysin.
Tamam abi.
Al bunları da.
Lan! Allah kahretsin! Nerede lan bu kız?
Tuvalete gitti oğlum biraz önce. Bak oraya. Oradadır.
Lan gevşek gevşek iş yapmayın. Gidin getirin kızı.
Aç lan hadi, tamam.
Çekil lan çekil. Aç lan kapıyı. Gel lan buraya. Sadık abi. Kız kaçıyor abi. Kaçıyor abi.
Ne diyorsunuz lan?
Koş hadi koş koş. Koş oğlum koş.
Gel gel burada.
Dur kaçma.
İmdat!
Kaçırma.
İmdat!
Gel lan buraya.
Atla çabuk atla.
Dur lan dur.
Dur. Kaçma.
Dur. Kaçırma.
Allah kahretsin ya.
Kaçtı. Şimdi bitti şimdi.
Ne var?
Ali abi. Kız kaçtı abi.
Ne diyorsun lan sen?
Şimdi geldim eve. Bu iki salak bir tane kıza sahip çıkamamışlar abi.
Boşaltın orayı çabuk. Çabuk!
Ne olmuş Coşkun?
Bizim çocuklar kızı kaçırmış ellerinden.
Coşkun sen benimle dalga mı geçiyorsun ya?
Tamam. Tamam sakin ol.
Ya nasıl sakin olurum? Nasıl sakin olurum?
Ne var?
Müsait misin amirim? Ben Cem.
Sonra ara, işim var şimdi.
Yapma ya. Ben de kızı buldum diyecektim. Ama işin varsa...
Ne? Kızı mı buldun? İpek'i mi?
Sen yine bizi kötü bil, canın sağ olsun. Ama varsa bir ödülü bir ikramiyesi falan... Ben bu hanım kızı sana teslim edeyim diyorum. Çok korkmuş, yazıktır.
Ulan ödül senin itin olsun be. Ne istersen. Neredesiniz şimdi? Hemen getirebilir misin kızı?
Sakata gelmeyeyim amirim. Ben sana bir adres atayım. Gel oradan alıver, olur mu?
Cem, peşine kimseyi takmadın değil mi?
Yok, sakin sakin geldik. Gerek var mı buna?
Belliydi akıllı herif olduğun ama sen zehir çıktın. Helal olsun vallahi. Yardım etsene. Şunu benim arabaya taşıyalım. Şşş. Ne yapıyorsun? Ne oluyor lan?
Asıl sana ne oluyor Coşkun komiser?
Dalga mı geçiyorsun lan? Gebertirim seni.
Polis! Kimse kıpırdamasın.
At! At silahını!
At silahını!
At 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 at, at silahını!
Komiser muavini Cemal Şahin. İstihbarat Şube. Saygılar müdürüm.
Nasıl ya?
Sen gel böyle gel.
Nasıl lan?
Ne diyorsun lan sen?
Coşkun, hayırdır birader?
Müdürüm, tuzak kuruldu bana. Alakam yok benim olayla. Ben ihbar üzerine geldim buraya.
Ha, kes sesini Coşkun. Seninle sonra görüşeceğiz. Al şunu.
Cem değil, Cemal Şahin ha? İsmi çok düşündün mü?
3 gün düşündüm.
3 gün.
Tamam, sakin ol, tamam. Gel.
Diyarbakır'daydım. 2003 ya da 2004.
2004 müdürüm.
Heh, doğru. Rahmetli Gaffar Okkan müdürümüzün projesi. Ondan sonra gelenler de devam ettirdiler galiba. Kimsesiz çocuklara emniyet bursu veriliyordu. Her yıl sonunda da diploma törenlerine biz de katılıyoruz. 15 sene olmuş ha. Sen beni hatırladın mı gerçekten?
Nasıl unutayım Rıza Baba? Bütün sınıf o günü iple çekmişiz. Heyecandan uyku uyumamışız tören olacak diye. Benim şaşırdığım esas siz beni nasıl hatırladınız?
Hatırlamadım. Sadece şüphelendim. İnsanın her şeyi değişse de bakışı, gülüşü değişmiyor. Cemal Şahin, okul birincisi. Ha? Kaç yaşındaydın o zaman?
12 müdürüm.
<laughs> Liseden sonra polis koleji ha? Sonra Konya Emniyeti, oradan Urfa. <laughs> Oo.
Oradan da Ankara. En sonunda bu görev için İstanbul.
Biraz fazla mı gezmişsin Cemal?
Öyle oldu müdürüm. İstihbarat işleri, biraz da memleketin durumu karışık olunca örgüt davaları, onların soruşturmaları.
Bayağı aktif çalışmışsın ha. Üstlerinden bütün bilgilerini aldım.
Peki Bekir'in kızının davası nasıl düştü sana?
Eski paralel örgüt davalarından beri Bekir'e şantaj yapıldığını biliyoruz. Ama içerideki isimlere ulaşamamıştık. Kız kaçırılınca gizli görevle işe dahil olmam üzere emir geldi. Önce Halit Necipoğlu ki onu siz çözmüştünüz, sonra da Coşkun Komiser. Aslında kimliğimi hiç açık etmeyecektim ama sizin ekiple denk geldikten sonra hele de Rıza Baba'yı görünce
<laughs>
sağlam bir iz bulup Coşkun'u köşeye sıkıştırınca sizi aramaya karar verdim. Engin müdürümle irtibata geçtik.
Çok hızlı gelişti her şey. Gittiğimizde Coşkun paketti. Kız da sapasağlamdı.
Bravo. Tertemiz bir iş.
<laughs> Seni de soruşturmada biraz huzursuz ettim başkomiserim. Hakkını helal et.
Sağlık olsun aslanım. Ben de seni biraz hırpaladım, sen de hakkını helal et. <laughs>
<laughs> Laf olmaz başkomiserim.
Alışığım diyorsun.
Lafı uzatmayacağım Cemal. Bize senin gibi dosdoğru bir adam lazım. Çok eksiğimiz var. Kayıplarımız oldu. Bizle devam edemeyecek arkadaşlarımız oldu. Düşün taşın. Eğer çalışırım dersen bu ekipte yerin hazır.
Amirlerini düşünme. Ben onları ikna ettim.
İkna mı?
Söküp aldım desene sen şuna baba.
Ben kimseyi zorla almam. Gelen kendi isteğiyle gelir. Tamam mı evlat? Bir düşün sen bunu.
Düşünecek bir şey yok baba. Şeref duyarım.
Hadi hayırlı olsun o zaman.
Aramıza hoş geldin kardeşim.
Sağ olun müdürüm.
Cemal'ım hadi hayırlı olsun.
Sağ ol başkomiserim.
Ben Selin, hoş geldin.
Memnun oldum.
Bahar, hoş geldin.
Memnun oldum.
Birader hayırlı olsun. Hakan bende.
Eyvallah.
Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk.
Etrafı gösterin. 2 gün içinde devreye bekliyorum, tamam mı?
Baş üstüne Rıza Baba.
Gel gel. Emniyeti gezdirelim sana.